Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi haftalar diliyorum. Pazartesi günü böyle sabahleyin bir konuşma yapayım dedim. Fikirlerimi söyleyeyim. Karşılıklı bir muhabbet edelim. Ne oluyor, nereye gidiyoruz? Pazar günü bir tane şey yaptım. İlk çatlak dedim. Su damlattı. Onu da bir izah edeyim size. İzah ettim ama çok da güzel e, tepkiler verdiniz. yüzde doksan dokuz onda dokuz anlattığımı anlıyorsunuz arkadaşlar. Aranızda birkaç tane böyle güzel araya diken olarak çıkan dostlarım var. Onlar da bilerek yapıyor. İsimlerini tek tek biliyorum, biliyor musun? Ezberledim. Harika laflar atıyorlar. La Serdar diyor bir tanesi bana. Ben de ona evlat diyorum. Serdar dediğine göre benden yaşıt. Ben de evlat dedim ama çocuğum gibi pozisyonda ama bunları artık e, siz de söyleyeceksiniz ki düşünüyorum, yakışmıyor bana ya, gerek yok. Ne derse desin. Başka başka şeylerden ü, neler diyorlar. O yüzden mevzuya geleyim ilk önce arkadaşlar. E, Pazar günü yaptığım ilk çatlak Egemen'de Trabzonspor'da aslında Trabzonspor'u koruyucu bir şey yaptım ben. Sizi de e, bilgilendirdim, e, uyardım da. Yani Egemen veya Orhan Ak veya bir başkası veya Abdullah Hoca profesyonellik hayatında Nwakaeme gibi ne olduğu henüz belli değil. Gelirler giderler. Bunlar profesyonellik de biz de gittik geldik. Başkaları da gitti. Bazıları niye gittiniz diye kızar, niye gitmediniz diye kızar. İşte başkası dört milyon euro verir, iki milyon euro burası verir. Niye kalmadın derler. O aradaki iki milyon liranın kaç lira olduğunu bilmeyen, anlamayan arkadaşlar çok basit. Yani bekara karı boşamak derler ya tırnak içinde. O kadar basit bir şekilde sen sattın gittin derler. Bununla ilgili bir problem yok. Benim söylemek istediğim şuydu. Ailevi sebeplerden dolayı ailemle ilgileneceğim dedi. Gazete yazıyor. Egemen dedi mi bilmiyorum. Olmaz. Anlattım size. Aile zaten bu, bu tip yerlerden kazanılan paralarla bu ülkede üst düzey yaşıyor. Gelecekleri garanti altına alınıyor. Aile üst düzey yaşadığı bu parayı alma gel benim yanımda otur der mi? Uçakla bir saat yirmi dakika İstanbul. Arkadaşlar onu söylemek istedim. E, dilimin döndüğü kadar da anlattım. Erol mesela Abdullah Hoca ile çalıştı, Erol gitti başka takımı çalıştırıyor. Çağdaş bitti. Egemen de diyebilir ki ben tek başıma çalış, bir takım çalıştırmak istiyorum. Çok doğal. Bunda bir şey yok ama söyleyiş gazetenin yazılık şeklinden dolayı yola çıktım. Dışarı sızdığına göre sızıyor arkadaşlar. İçeride, içeriden sızıyor. Ben size diyorum değil mi? Bir arkadaş maç bitiyor yarım saat sonra soyunma odasında e, video atıyor. Soyunma odasında olanlar diyor Trabzon'da değil. Ya hain mi var içeride? Değil. Kafasına göre e, duyulan şeylere göre yapıyorlar. Ama telefon açıp öğreniyorlar mı onu da bilmiyorum. O manada söyledim. Yoksa bir problem yok. Ve e, arkadan mı konuşayım arkadaşlar? Sizle muhabbet ediyorum işte söylüyorum. Benim Trabzonspor'da şu anda e, Abdullah Hoca'nın belki böyle şey ettim elimden ama orada havaya girdim. Bir daha otuz, on altı, on yedi dakika yeniden mi çekeceğim arkadaşlar? Kim ne anlarsa diye öyle şey yaptım. Yani Abdullah Hoca'nın kendi tasarrufundandır. Yoldan bir araba adamı çevirir, git şu futbolcuya bak der. Onu kendi bilir. Ben de ona backgroundlarına bakarak yaptıklarını, gönderdiklerinin doğru insan olmadıklarını söylüyorum. Arkadaşlar. Ve izleme komitesi, izleme komitesi, izleme komitesi diye bir şey söylüyorum. İzleme komitesinin başında da benim çok sevdiğim kaleci İhsan Derelioğlu var. Hakikaten severim kendisini. Sırtını dönecek olduğun adamlardan biridir. Arkanı kollar. İzleme komitesinin başında olduğu için sanki benim İhsan'ı sevmiyormuşum, istemiyormuşum gibi bir pozisyon oluyor. Öyle değil. İzleme komitesi Türkiye'de olsun problem yok. Benim için asıl izleme komitesi Avrupa'da olması lazım. Oraya da ayrı bir izleme komitesi kurmamız lazım. Bir arkadaşımız bana attı e, şeyler e, telefonda yorumlarda var. Onlara ben cuma günü toptan konuşacağım. Şu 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 isimleri verdik, kimse ilgilenmedi. Suratımıza da bakmadılar. Ondan sonra benden listediler, ben de göndermedim dedi. Arkadaşlar benim izleme komitesi dediğimin Trabzon'daki Caner'le, Ayhan Alemdar'la, orada olan Fethi'yle veya başındaki İhsan'la hiçbir sıkıntım yok. Ayrıca da onları çok severim. Ha öyle yanlış anlarlarsa da umurumda değil. Ama ben e, takımların izleme komitelerinin dışarıda da olması lazım gerekir diyorum. Şimdi bak bir örneğini vereyim. İşte girin internete bakın. Paris Saint-Germain kulübü Türkiye'de e, altyapıyı kurmuş. Trabzon'da da isimleri var. Girin Trabzon'da da kuruyor. Yani Trabzonspor buradan adam seçecek, o da seçecek. Ve bundan maaş alacak diye Trabzon'un üstünden geçinecek olan Trabzonlular var.
Trabzonsporlular var. Onlar da dolanıyorlar adam diye. Şimdi onlar şunu diyebilir ki onlar da haklı. Abi adamlar bizi seçtiler. Bak benim background'uma Trabzonspor beni seçmedi. E adam da para verdi. Ben de bakacağım. O yüzden bunları Cuma günü çok geniş anlatacağım arkadaşlar. Hiç, hiç girmeyeyim bu işe. Yani izleme komitesi demek ki ülke dışında da kuruluyormuş. Onu da söylemiş olayım. İlk çatlağın niye ilk çatlak, çatlak diye söylediğimi söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi şeye gelelim. Çok e, Cuma günü arkadaşlar müsaade ederseniz böyle kafama göre gideceğim. Zaten gidiyorum ama orada bak o Cuma günü çok daha patlak vereceğim arkadaşlar. Yani hiç şey etmeyeceğim. Fren de yapmayacağım arkadaş. Söyleyip gideceğim. Şimdi ufak ufak söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şu gözlüğümü takayım. Okuyorsunuz değil mi? Ben bunu söylüyorum arkadaşlar. Tere, Trezeguet, Alioski, Tolga Ciğerci, Eren Elmalı, Barska, Larsen. Altı tane yazmışlar. Bunlardan biri alacak bilmem ne alacak falan filan diye yazıyorlar. Ben de diyorum ki arkadaşlar bu yazı yazanlar doğru yazmıyorlar. Niye doğru yazmıyorlar? Trabzonspor uzun zamandır Abdullah Hoca geçen sene olduğu gibi kimi ne yapacağını biliyor. Bu kadar karışıklığın içerisinde olması mümkün değil. Şu anda İhsan dışarıda seyrediyor. Bir tane daha var herhalde dışarıda. Ben onu Trabzonspor'da yakıştıramıyorum ona şahsıma. O arkadaş bana ismini yazıyorsunuz. Geçen de şeyde Metin Bak dedim. Metin Bak da değil. Metin Bak benim iyi bir kardeşimdir. E, TÜFAD'ın başkanıdır. Altyapıda yıllarca uzun müddet Salim Önder'le ve kendisi oradadır. Onların da ne yaptıklarını, ne kadar faydalı olduklarını anlatacağım Cuma günü. Onlar değil. Benim söylediğim arkadaş bellidir. Tamam mı? Ona da diyeceksiniz ki aslında söylememem lazım. Benim küçüğüm. Ayıp ediyorum ama çok hırslanmışım ona karşı. Tamam mı? Böyle bir gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Yani herkes de biliyor kimin onun kim olduğunu. Abi söyle de gerek yok. Buradakiler biliyor. Geçmişte yapılan başarılar da belli. Şimdi şunu söylüyorum. Abdullah Hoca bu kadar karışıklığın içinde Alioski, Tolga Ciğerci falan diyor. Onlar zaten almak istediklerini gidiyorlar. Şu anda pazarlık yapma peşindeler. Alabilirlerse alacaklar. Benim söylemek istediğim şu arkadaşlar. Pardon. Kahvemi de içeyim. Söylemek istediğim şu. Dostlarım. Bu sene bu sene geçen senekinden çok daha farklı bir durumda olmamız lazım. Çok farklı mı? Stoperimiz, sağ bekimiz, sol bekimiz, ön liberomuz olması lazım. Uğurcan'ımızın verilmemesi lazım. Uğurcan verilirse ne olması gerektiğini de şimdi söylemeyeceğim. Cuma'ya bir şey kalmıyor. Onu da söyleyeceğim ama Uğurcan verilmemesi gerekir arkadaşlar. Çünkü biz şampiyon olmak istiyoruz ya. Yıllarca şampiyon olmak istiyoruz. Oradan gelen paralardan kulübümüzü döndürmek istiyoruz. sekizinci anıt diyorsunuz arkadaşlar.
Sekizinci, sekizinci anıt diyorsunuz. Oraya para toplayacaksınız. Kimle? Uğurcanlarla para toplayacaksınız. Onlar olacak. Değil mi arkadaşlar? O yüzden bu kadar kafa karışıklığı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. E, nokta atışı yapacaklardır. Gidip bakıyorlar. Şunu da size söylüyorum arkadaşlar. Bana bunu söylemeyin. Söyleyeniniz çok yok ama yapmayın böyle arkadaşlar. Ben geçen sene siz inanmadığınız zaman ben bu Trabzonspor şampiyon olacak. Yürüyün diyeyim. Bir yıldır Abdullah Hoca'nın arkasında, Abdullah Avcı'nın arkasında duruyorum. Çok söylemediğim, yalan konuştuğum, onun namına yalan konuştuğum, eksiklerini görmediğim günler oldu. Sadece ve Trabzonspor'un menfaatine. Şimdi bana ya Abdullah Hoca şampiyon yaptı onunla ilgili konuşamam. Konuşurum. Konuşurum kardeşim. Kimse ağzını açıp bana bir şey diyemez. Dese ne olacak ya? Ben Abdullah Avcı'nın aleyhine bir şey konuşmuyorum ki. Eksikliklerini konuşuyorum. Sonra konuşulmayacak mı yani? Uzaydan mı geldi? Bedava mı hakem antrenörlük yapıyor? Tabii ki eksikleri var. Siz bana diyorsunuz eksiklerimi. Benim de eksiklerim var. Ben de onları düzeltmeye çalışıyorum. E biz de onlara üslubundan diyoruz. Yoksa sevdiğimizden böyle konuşuyoruz. Başka türlü de konuşuruz. Yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler söylemeyin. Şimdi bana diyorsunuz mesela abi kilon da göbeğin de önde gidiyor diyorsun. Evet. Ama ben biliyorsunuz hastayım. İlaç kullanıyorum. Kortizon kullanıyorum. O da kilo, kilo veriyor. Atmaya çalışıyorum. Spor yapamıyorum. Spor yapamazsam, yemek az yesem bile spor yapmazsam atması zor oluyor. Uğraşıyorum yani. Siz, siz öyle dediniz diye ben de hem sağlığım açısından dikkat ediyorum. Biz de eksikleri söyleyeceğiz. Yanlış yere gidecekmiş bazı şeyler. Yani ben onları kastetmiyorum ama dün mesela bir kelime ben bir de konuşurken şeyi yutanım. Bazı kelimeler olup sonunu getirmiyorum cümlenin. Beynimde getirmiş olarak görüyorum ama YouTube'a baktığım zaman getirmemişim. Dün de bir attığım videoda sonunda gitsin Metin Bak'ın yanına diyecektim. Gönder Metin Bak'ın yanına, o da onun takım arkadaşı diyecektim. Gönder Metin Bak dedim, sanki yanına demişim gibi kestim. Metin Bak'la ilgili arkadaşlar hiçbir şeyim yoktur. İhsan Derelioğlu'ndan da ilgili hiçbir şeyim yoktur. Ben bir takımların ülke dışında da izleme komitesi gibi bir şey kurmaları lazım gerektiğini ve içteki izleme komitesiyle dışarıdaki izleme komitesinin diyalog halinde olması lazım diye düşünüyorum. Egemen konusunda da bir yanlışınız var arkadaşlar bence. Duran toplarda sıkıntı çektiği için bir duran top hocası alıp Egemen gösterilecek. Bir dakika abi. Egemen duran top hocası değil. Abdullah Avcı duran top hocasıdır gibi bir kelimeler demişse bile duran top hocası değildir. Bu bir savunma adamı.
Savunmayı dizer, der ki duran toplarda, atılacak olan toplarda nerede duracağınızı, duran top denilen şey rakibe yapılan şeylerde nasıl e, topa vuracağınız frikikten, kornerdendir. Duran top hocası değildir Egemen. Egemen bildiğim bir hocadır ya. Teknik direktördür. Yardımcılık yapıyor şimdi. Ne demek duran top hocası? O da bir yanlış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ben şundan yanayım arkadaşlar. Trabzonspor iyi bir ivme kazanmıştır. İyi bir takımı vardır. Eline çok para harcamayacaktır. Geleceği e, gören bir yönetim kurulu ve iyi diyalog halinde oldukları bir e, hocası vardır. Tamam mı? O hoca e, diyalogtur. Altyapıyla, sağlıkla ilgili ben Ahmet Ağaoğlu'nun konuşmasından dinledim de sağlık konusunu ve altyapıyı değiştirecek. Bana diyorlar ki abi topyekun hepsini değiştirdin. Yok, Sayın Başkan'ın konuşmasından aldığım şeyi size anlattım. Dostlarım, orada öyle söylüyordu. Ben de onu söyledim. Ben Trabzonspor'u gidip bir şeysini içeriden karıştırıp dışarı çıkartmam. Bazıları çok küçükleriniz, bazılarınız bana yani yüz elli taneden iki tanesi diyor. Ya işte gene başladın Abdullah Hoca, siz zaten efsaneler, düşün Trabzonspor'un yakasından falan filan gibi bize söylüyorlar. Ya böyle terbiyesizlik olur mu arkadaşlar ya? bin dokuz yüz yetmiş ile seksen arasında oynamışız. seksenden iki bin yirmi ikiye kırk sene geçmiş. O arada bir dünya şeyler var. Hala bize diyorlar ya. Bari diyorlar arkadaşlar, rica ediyorum ya. Şenol Turgay, Necati, Kadir, Cemil, Bekir, Serdar, Ali Yavuz, Ali Kemal falan, Necmi Ahmet, böyle bir hani efsane diyorsunuz ya. O efsanelerin bazıları göç etti. Bazılarının yaşları kemale erdi. Ben en gençleriyim. Bir tek ben konuşuyorum. Bari de ki Serdar sen yedin de ya. O çocuklara, o insanlara, o abilerimize, rahmetlere bok atmayın. Onların bir şeyden haberi yok ya. Bir tek sosyal medyayı ben kullanıyorum ya. Hata mı ediyorum arkadaşlar ya? Sizden diyalog yapıyorum. Bundan güzel ne var ya? Duygularımı, düşüncelerimi, yaşanmışlıklarını anlatıyorum. Kafama göre de size şey diyorum. Evet, dün de baktım arkadaş, bir dizi seyrediyordum. Ondan not ettim abi. Çok büyük yanlış yapıyorum. Başkasını değiştirmeye uğraşmak kadar yanlış bir iş yok. Ben de değiştirmeye uğraşıyorum. Alt yapı, alt yapı, alt yapıyor diyorum. Siz Hüseyin'di, Mustafa'ydı falan mı filan diyordunuz. Bakın Trabzonspor'un sattığı futbolculara. Yusuf on yedi milyon euro, Uğurcan, Abdülkadir. Biz beğenmiyoruz. Konyaspor'un Abdülkerim'ini almaya çalışıyoruz Fenerbahçe. Konyaspor kimi istiyor? Sizin beğenmediğiniz, birçoğunuzun çöp dediği Hüseyin'i. Ya bunlar şampiyonluğa koştu bizden beraber. Çöp olsa Hüseyin ister mi ya? O bile para ediyor ya. Altyapımız önemli. Trabzon'un altyapısına Paris Saint Germain geliyor, şey kuruyor ya. Tezgah kuruyor. Arkadaşlar tam on beş dakikayı bulduk. Biraz daha devam edeyim.
Önüme de koydum. Ne yapayım arkadaşlar ya? Cuma gününü uz- uzun yapacağım. Yapmayın bak, bu altyapıdan büyük paralar kazanıyoruz. Ve altyapıya daha güzel eğilmemiz lazım ve daha iyi şey, şeylerin çıkacağına inanıyorum. Benim hayatımda yaptığım önemli hatalardan biri şudur arkadaşlar. Ve bu Trabzon şehrine e, kendime göre söylüyorum arkadaşlar. Hani siz diyebilirsiniz lan bu kadar narsist, yaşadıklarımı anlatıyorum size arkadaşlar ya. Vallahi büyük hata yaptım. Ne hatası yaptım ya? iki bin bir yılında ben Trabzonspor'da futbol şube sorumlusu oldum. Yani dev bizim sevdiğimiz onursal başkanımıza karşılık böyle bayrak açtık, yola çıktık. Yani devirdik, ihtilal yaptık. Arkadaşlar Trabzonspor bugün buralara geldiyse dün o gün yaptıklarımızdan, Mehmet Ali Bey'i sevmediğimizden dolayı değil. Bir kan değişikliği olması lazım ki ben onu çok severim. O da beni sever. Diyeceksiniz ki nereden biliyor? Buradaki gazeteye, Karadeniz gazetesine telefon açıp la oğlum bırak Serdar hiç olmazsa ağzından geleni söylüyor. Delikanlı gibi konuşuyor. O içinden karnından konuşanlara yazın diyen dediğini bilen biriyim ben. İşte o günlerde bana Gökdeniz Karadeniz'de ki kendisi sağdır, Allah selamet versin, e, mutluluk içerisinde yaşasın. Dedi ki Serdar abi benim menajerim olur musun dedi. Dedim oğlum ne diyorsun ya? Sen zaten Gökdeniz'sin. Menajere ihtiyacın var mıydı? Keşke olsaydım. Keşke onun menajeri olsaydım iki bin bir yılında. Bugün aradan geçti yirmi bir yıl. O yıl içerisinde ben şimdi bu civarda ve şeyde imparatordum. Barış Memişler, Ali Şenler geldi geçti. Büyük futbolculardı. Sadece ve sadece onlara yol gösteren insanların yaşam biçimlerinde onlara iyi yol gösteremedikleri için oldu. Fatih Tekkeler, Hüseyinler, şunlar bunlar hepsinin ve bu yeni gelenlerin hepsinin menajeri ben oldum. Büyük bir sermaye etrafında o menajerlik şirketinde bugün Trabzonspor'da oynamış, antrenörlük yapmış ve yapmamış ortada olan bütün futbolcuları o çatının altında ben birleştirirdim. Takım satın alırdık. Takımı yürütürdük. Hata yaptım. Çok büyük hata yaptım. Bu şehire oradan büyük bir hizmet verebilirdim. Çok büyük hata yaptım biliyorum arkadaşlar. Ben sosyal yönü güçlü bir adam olduğumu biliyorsunuz. Yapmayın. Eğer bir hani efsaneler yedim edecekse bana deyin, bana. Diğerlerini bırakın ya. Efsaneler deyince ya rahmetliler de giriyor, hiç konuşmayanlar da giriyor. Gariptir ya. Onlar size kupalar getirdiler. Bana değil. Benim sırtım kaldırıyor arkadaşlar. Cuma günü çok daha böyle aynı bunun gibi hiç tutmayacağım kendimi ya. Yazmışım oraya. Basıp gideceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir ufak bir şey e, söyleyeyim dedim pazartesi hafta başında. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.